Siyasal teorinin merkezi konularından biri olan meşruluk, siyasal iktidara ilişkin bir olgudur. Siyasal iktidar, toplumun bütününü ilgilendiren kararları alıp, bu kararların uygulanmasında zor kullanma tekeli gibi önemli bir ayrıcalığa sahiptir. Peki siyasal iktidar bu hak ve yetkiyi nereden almaktadır? Bu önemli soru, meşruluk ile ilgili tartışmaların temelini oluşturmaktadır. Meşruluk, meşru olma halidir. Meşru ise benimsenmiş, genel kabul görmüş ilkelere, kurallara ve ölçülere uyumlu, hukuka ya da yerleşik yasal usul ve gereksinimlere uygun olma biçiminde tanımlanabilir. Ayrıca meşru kelimesi, bir düşünce, duygu ya da iddianın makul ve haklı gerekçelere dayandığını da ifade etmektedir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, meşruluk, yasallık ve siyasal iktidardır. Bu programı izledikten sonra, meşruluğun anlamı ya da anlamları nelerdir? Geleneksel ve modern toplumlarda meşruluğun aldığı farklı biçimler nelerdir? Max Weber'in meşru iktidar tipolojisi içinde yer alan meşruluk türleri nelerdir? Ne ifade etmektedirler? Meşruluğun siyasal sistem açısından önemi nedir? Hangi durumlarda siyasal iktidarlar bir meşruiyet krizi içine girerler? Sorularına cevap bulabileceksiniz.
Meşruluk, siyasal iktidarın kaynağına işaret eder. Tarihsel süreç içinde işaret ettiği kaynağa göre farklı anlamlar kazanır. Örneğin, iktidarın ilahi iradenin bir lütfu olarak değerlendirildiği dönemlerde meşruluk, yönetenlerin eylemlerinin ilahi iradeye uygunluğu şeklinde anlam kazanmaktadır. Oysa iktidarın kaynağı olarak halk iradesine işaret edilen modern dönemlerde meşruluk, yönetilenlerin rızasına uygun olarak elde edilen ve kullanılan iktidara itaati sağlayan bir niteliktir. Demek ki meşruluğun geleneksel toplumlardaki kaynağı ile modern toplumlardaki kaynağı arasında belirgin bir farklılık vardır. Şimdi bu farklılığı görmek üzere söz konusu iki toplumda meşruluğa nasıl bir anlam atfedildiğine biraz daha yakından bakalım.
Geleneksel toplumlarda meşruluk meselesi daha çok ilahi iradenin işlettiği evrensel düzen ve hukukilik açısından ele alınır. Monarşik yöntemlerin hakim olduğu geleneksel dönemlerde devletler kralın otoritesinden dolayı meşru görülürdü. Çünkü kralların otoriteyi doğrudan Tanrı'dan aldıkları düşünülürdü. Modern toplumlarda ise meşruluk sorunu, meşru iktidarın kaynağının ulusal irade olduğu anlayışıyla aşılmaya çalışılır. Demokratik katılım her bir yurttaş için aidiyet hissi uyandırır. Ulusal ölçekte milletin bir parçası olma duygusu yaratır ve bu duygu meşruluğun köklerini oluşturur. bin sekiz yüz altmış dört bin dokuz yüz yirmi yılları arasında yaşamış Alman düşünür, sosyolog ve ekonomi politik uzmanı olan Max Weber, farklı toplumlardaki siyasal sistemleri inceler. Bu incelemeler sonucunda iktidarın meşrulaştırılarak otoriteye, meşru tahakküme dönüştürüldüğü üç tip otorite ilişkisi tanımlar. Geleneksel, karizmatik ve yasal ussal gerekçelerden doğan meşruluk şeklinde sıralanabilir. Biliyorsunuz, meşruluk yurttaşların belli bir sisteme neden itaat ettiklerinin cevabıydı. Weber de bu sınıflandırmada itaatin dayanağını, gerekçesini ölçüt olarak alır. Çünkü Weber'e göre otorite ilişkisinde hayati nokta, yönetenlere itaatin haklı olduğuna dair asgari bir inançtır. Şimdi geleneksel gerekçelerden doğan meşruluğa göz atalım. Eskiden kalma kural ve iktidar pratiklerinin kutsallığını öne sürerek meşruluk iddiasında bulunan ve kendisine inanılan otorite türüne geleneksel otorite denir. Bu otorite çerçevesinde oluşan hiyerarşide resmi görevliler arasında ast-üst ilişkisi değil, efendi-köle ilişkisi vardır. Geleneksel iktidarda itaat, iktidar sahibine karşı bir ödevdir. Bu tipte otoritenin gerekçesi, inancı zorunlu kılan bir gerekçedir. Kısaca geleneksel otorite, meşrulaşma sürecinde kutsallık, örf, adet, alışkanlık ve geleneksel ögelerin yer aldığı otorite ilişkisidir. Hanedanlığın hüküm sürdüğü bir siyasal sistemde kral ölünce bir başka hanedan üyesinin kral olması geleneksel otorite ilişkilerini örnekler. Karizmatik otorite, peygamberlik, kahramanlık gibi olağanüstü kişilik özellikleri olan karizmatik bireyin koyduğu kurallara adanmaya dayalı otoritedir.
Weber'in ifadesiyle bu otorite, Tanrı vergisi olan kişisel, sıra dışı özelliklerin otoritesidir. Bu karizmatik bir hakimiyettir ve peygamber, seçilmiş bir savaş kahramanı, büyük demagog veya parti liderleri için kullanılır. Karizmatik otorite de geleneksel otorite gibi demokratik ve modern bir nitelik taşımaz. Buna rağmen tüm modern devletlerde rastlanan bir olgudur. Modern devletin ortaya çıkışıyla geleneksel önderlik modernize edilmiştir. Modern siyasal sistemlerde önderlerin önemi yasal ussal otorite karşısında azımsanmayacak bir konumdadır. Kurucu babalar, ulusal önder, milli şef gibi sıfatlar karizmatik önderlerin modern dönemlerdeki sıfatlarıdır. Weber tipolojisindeki bir diğer otorite ise akıl temel alınarak yapılmış yasalara ve kurallara dayalı olan yasal ussal otoritedir. Weber'e göre yasallık, hukuki usullere uygunluk, modern dönemde meşruluğun temel dayanağıdır. Yasal ussal meşruluğa dayalı egemenliğin en saf örneği modern bürokrasilerdir. Kısaca bu tür otorite ilişkisinde itaatin kaynağı yasalardır. En güzel örneklerini modern anayasal yönetimler ve bürokrasilerin oluşturduğu bu tür otorite ilişkilerinde iktidarı kabul görmüş usuller, tüzükler, yönetmelikler ve yasalar meşrulaştırır. Bu türden otorite ilişkilerinde yasallıkla meşruluk birbirine yaklaşır. Bir ülkedeki rejimin niteliği ne olursa olsun her yönetim kısmen de olsa yönettikleriyle işbirliği yapar. Her yönetim zor kullanma veya iktisadi kaynaklara başvurmaksızın itaat görmek ve emirlerini meşru göstermenin yollarını bulmak ister. Herhangi bir buyruk, emir verilenlerin çıkarlarıyla çatışsa bile emre tabi olanların gönüllü itaatini sağladığı ölçüde meşrudur. Siyasal sistemler için meşruluk iki aşamada çok hassas bir mesele olarak ortaya çıkar. Birinci aşama, siyasal sistem içinde iktidarın ele geçirilmesiyle ilgilidir. Diğer aşama, iktidarın işleyişiyle ilgili meşruluk meselesidir. Örneğin, demokratik mekanizmaların işletildiği bir ülkede eğer iktidar serbest seçimler sonucu el değiştiriyorsa, bu iktidarın elde edilme sürecinde meşruluktan bahsedilebilir. Ancak iktidarın meşru tarzda bir kez elde edilmesi, siyasi sistem içinde pratikteki iktidarın sürekli meşru kalacağı anlamına gelmez. Asıl olan uygulama aşamasındaki meşruluktur. Bu aşamada devletler ekonomik ve idari bir takım sorunlardan dolayı zaman zaman meşruluk kaybına uğrayabilirler. Habermas'ın ifadesiyle meşruiyet krizi içine girebilirler.
Habermas'a göre devletler sosyal harcamalar gibi bir takım görevler üstlendikçe yurttaşlarının gündelik yaşamlarına daha fazla müdahil olmakta, devlet müdahale ettikçe halkın talepleri artmakta ve devlet bu talepleri karşılamakta güçlük çekmeye başlayınca da meşruluk kaybı ortaya çıkmaktadır. Yani devletlerin performanslarıyla meşrulukları ilişkilidir.
Programa meşruluk kavramını tanımlayarak başladık. Buna göre meşruluk, bir iktidar ilişkisinde emir alanların bu konumlarını kabullenmesi ve emir verenlerin haklılığına olan inançtı. Yönetenlerin yönetme hakkına yönelik onay ve inanç kılığında aşağıdan yukarıya doğru bir onayı ifade eden meşruluğun, geleneksel ve modern toplumlarda farklı içerikler edindiğini belirttik. Geleneksel toplumlarda meşruluğun daha çok ilahi iradenin işlettiği evrensel düzen ve hukukilik açısından ele alındığına değindik. Buna karşılık modern toplumlarda meşruiyetin kaynağının halk olarak kabul edildiğini söyledik. Programın ilerleyen bölümünde meşruiyetin kaynağına ilişkin bu tarihsel ayrımın dışında Weber'in otorite tipleri arasında yaptığı ayrımı aktarmaya çalıştık. Son olarak siyasal sistemler için meşruluğun hayati önemi üzerinde durduk. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Siyaset Bilimi kitabının Siyasetin Dili, Kavramlar, Kurumlar adlı ikinci ünitesinde yer almaktadır.